Kartal'ın Değerleri programından herkese merhabalar. Bizim içimizi ısıtan, eminiz ki sizlerin de içinin ısınacağı güzel bir röportaj ile karşınızdayız. İstanbul'un balkonu. İstanbul'un balkonu neredeyse yarım asırlık Çamlı Çay Bahçesi'ndeyiz efendim. Yanımızda ise İkbal Hanım var. Öncelikle merhabalar.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Evet.
İyisiniz inşallah.
İyi. Sizler nasılsınız efendim?
Çok şükür elhamdülillah, çok şükür.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kabul ettiniz. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum. O kadar mutluyum anlatamam.
Ben, biz de aynı şekilde bu enerjiyi alıyor.
Evet, enerji aldım sizden, pozitif enerji aldım gerçekten.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Çamlı Çay Bahçesi dediğimiz gibi neredeyse elli yıl, yıllık bir geçmişe dayanıyor ve dolayısıyla hem Kartallılar anlamında hem genel anlamda birçok kişinin, birçok vatandaşın da hikayesini barındıran bir yer, mekan. Biz bu mekanı tanıyacağız. Bir geçmişe doğru yolculuk yapacağız, hikayesini dinleyeceğiz ve sizlerle de paylaşacağız bunu. Şu anda zaten paylaşıyoruz. İkbal Hanım, öncelikle kendinizi kısaca tanıtın. Daha sonrasında Çamlı Çay Bahçesi'nin biraz geçmişine, geçmişine doğru yolculuk yapalım.
Evet, evet.
Şimdi şimdilik sizdeyiz. Sorularım olacaktır.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Beş tane çocuğum var.
Maşallah.
İki kız, üç oğlan.
Evet.
Ondan sonra çok mutlu bir evlilik yaşadım. İlk önce onu söyleyeyim.
Ne kadar güzel.
otuz beş senemini eşimle yaşadım. yirmi üç sene falan oldu kaybedeli. Hala da kalbimde.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Yani anlatamam böyle. Mutlu, üç dört sefer tartışma yapmış bir aileyiz yani. O kadar mutlu bir insan şeydik.
Çok güzel efendim.
Aileydik. Ondan sonra biz işte burada, burada doğduk, burada büyüdük. Yani seksen sene falan oluyor.
Ben elli yıllık dedim ama elli yıllık var.
elli yıllık dediniz ama elli yıllık yurtluları falan çağırıyoruz. Yani yetiştirme yurdu babamın vasiyeti.
Evet.
Biz buradan Yakacık okuluna gittik geldik çarşılara. O karlarda.
Babanızın adı neydi İkbal Hanım?
Nazif, Mehmet Nazif de Bagatur.
Nazif Bey. Aslında burası ona ait, o işletiyordu değil mi?
Ona ait, evet, evet.
Biraz o yıllara e, gidelim mi?
Ha, işte evet.
Gençlik de yıllarımıza gitmiş oluyoruz.
E, babam işte buraya gelmiş. Burada hiçbir şey yok.
Evet.
Hatta Atatürk falan da gelmiş. Eskiden böyle İnönü falan onlar burası.
Harika bir şey.
Mesire yeri burası. Böyle onlar da gelirlermiş. Burada şiirler, şey roman falan yazmışlar aşağıki villalarda falan.
Evet.
Ondan sonra yani çok tarihi bir yer.
Kaç yıl işletti burayı?
Buraya, babam işte buraya yirmi yaşında gelmiş.
Evet.
E, yirmi yaşında gelmiş. Babam öyle öyle çok oldu.
Çocukluğunuz da burada geçti.
Çocukluğumuz burada doğduk, burada büyüdük.
Evet efendim.
Eskiden bizim burada üç katlı bir evimiz vardı.
Hı hı.
on altı, on bir odalıydı.
Evet.
Yazın burayı yazlığa veriyorduk müşterilere.
Evet.
Ermeni, Yahudi, Müseviler buraya gelirlerdi. Annem oranın müdürlüğünü yapardı o şeyi. E, tabldot usulü yemek çıkardı. Akşamları akordiyonlar, eğlenceler, madamlar şarkı söyler. Biz böyle bir eğlencenin içinde böyle büyüdük.
Büyüdünüz. Çocukluğunuz o yıllara dayanıyor.
E, çocukluğumuz evet,
Peki burayı sadece Kartallılar olarak değerlendirmemek lazım değil mi?
Dışarıdan geliyor.
Dışarı, evet.
İstanbul'dan Şişli, Beyoğlu, Diana Ünler'in sahipleri, Perecan'ın sahipleri bilmem ne.
Evet.
Yani İstanbul'un bütün ecnebileri buraya gelirdi. Türk yoktu yani otelimizde. Annem onları tercih ederdi.
Evet. O zaman restoran bölümü de vardı tabii.
Onlar gelir. E, tabldot olarak geçiyordu o zaman.
Ha, tabldot olarak anladım.
Sonradan burası turistik otel oldu. otuz dört odalı. O zaman müşterilerimiz daha çoğaldı. Yine er, Ermeniler, Müseviler, Rumlar vardı.
Evet. Peki çocukluğunuzda böyle babanızla güzel bir anınız var mı burada böyle anlatabileceğiniz?
Çok. Babam çok, ben biraz babama çekmişimdir. Hadi o köşede kahve içelim, hadi o köşede oturalım.
Ya çok güzel.
Annem ay oraya kadar gitmeyin falan derdi böyle bazen. Ben babamla beraber böyle çok böyle şey yapardım, takılırdım.
Evet. Çoğu kez vakit geçirdiğin bir yer alandı.
Evet, geçirirdim. Evet.
Evet. Daha
Müşteri, bazen müşterileri alır, aşağıda bir koruda bir yerimiz vardı. Aşçılar yemekleri yapar, müşterileri oraya götürürüz, orada eğlenirler.
aynı zamanda e, hem siyasi hem de iş dünyasında da insanlar burada geliyordu ve ağırlıyordunuz değil mi o zamanlar?
Bazen evet, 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 evet. Buraya Özal geldi, şeye gel çok gelen oldu abimin oraya aşağıya.
Evet.
Çok gelen oldu Büyükada, hep resimleri vardı aşağılarda. Yani herkes geldi. Ondan sonra
E, Kartal'ın aslında en eski mekanları diyebiliriz mekanı.
evet, evet, evet. En eski mekanlarından.
Tabii ki vardır e, aynı e, yıllarda olan ama burası Çamlı Çay Bahçesi o zaman gerçekten sevilen, tutulan bir yerdi.
Evet, evet. Ya eskiden bayağı güzeldi. Evet. Çok eğlence yaparlardı burada. Mesela müşteriler bir gelir, bu köşede akordiyonlar çalınır, burada oynarlar. O tarafa giderler, eğlence. Burada şarkılar. Burada hiç yabancı yoktu çarşıda. Herkes evini Ermenilere verirdi.
Anladım.
Yazlık. Ve burada şarkılar söyleye söyleye çarşıya gidilir.
Yazlık olarak.
Orada bir laf atan, bir şey yapan. O kadar güzeldi ki eskiden.
Evet.
Böyle yiyelim, eğlence.
Aynı zamanda Kartal'ı da anlatıyoruz.
Evet, evet.
Evet, Kartal'ı da anlatıyoruz. Geçmişe gidiyoruz.
Yani çok eğlence olurdu. Gezerlerdi, eğlenirlerdi. Biz de evet.
Şu an hala öyle. Zaten yıllar yıllar geçmesine rağmen burası hala <clears throat> devam ediyor. Bir işletmenin elli yıl devam etmesi çok önemli bir şey. Şu anda şu sürece baktığımızda, e, şu anda baktığımızda yeni açılıp kapanan yerler var.
Evet, evet, evet. Bak ben seksen, evet,
Dolayısıyla siz demek ki bu e, babanızdan kalan bu şeyi devam ettiriyorsunuz e, durumu.
evet, evet.
Aynı zamanda
Yani ben yetmiş,
aslında bir işletmenin e, elli yıla dayanan bir mazisinin olması da çok önemli. Babanızdan kalan bir yer.
evet,
Dolayısıyla şu an hala devam etmesi çok güzel bir şey. E, sobamız burada efendim. Semaver'den e, İkbal abla bize çay ikram etti. Çayı da, çayı da o kadar güzel ki, o kadar lezzetli ki anlatamam. Hala devam ediyor. Hala o sıcaklığı koruyor değil mi İkbal abla?
evet, evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Sonra babam vasiyet etti, dedi ki yetiştirme yurdunu buraya Ramazan bayramı, Kurban bayramı e, burada ağırlayacaksınız diye. Yani bu e, orası biliyor tam şeyine elli sene mi altmış sene mi bilemiyorum artık.
Bu harika bir şey.
Biz yani çocukluğumuzdan beri onlar gelirler burada yemek yiyorlar, ondan sonra cama eğleniyorlar.
Evet.
Ondan sonra işte kaymakam beyler geliyor.
Tamamen bu babanızın vasiyeti değil mi?
Evet, evet, vasiyeti.
Çok güzel bir şey efendim.
Aynı şeyi çocukları da yapıyor. Bizim de çocuklarımız yapacak.
Yurtta kalan, aynen Tam bu noktada ben de bir şey söylemek istiyorum. Yurtta kalan kimsesiz çocuklara burada yemekler veriliyor, değil mi?
Evet, evet.
Çünkü e, rahmetli babasının da vasiyeti bu yönde. Bu anlamda Allah kabul etsin diyoruz. Teşekkür ediyoruz yani gerçekten.
Evet, babam vefat ettiği zaman yurtlularda mezarlı zaten caminin hemen yanında yurt.
Evet.
Ağlıyorlarmış. Bizi artık kimse çağırmayacak oraya falan diye ağlamışlar böyle. Biz aynı şeyi, geleneği şey yapıyoruz, e, yaşatıyoruz. Allah'a bir şükür.
Yaşatıyorsun.
İnşallah bizden sonra da çocuklarımız çok meraklı.
Evet.
Onlar da aynı yolda devam edecekler inşallah.
Ee, biraz Çamlı Çay Bahçesi'nden bahsediyoruz ama burada e, mutfak çok yönlü. Her şeyi bulmak mümkün.
Evet,
Bir de balo ve davet salonumuz var. Biraz da ondan bahsedelim mi?
evet, evet, evet. İşte düğünler yapılabilir. Yukarıda düğün salonumuz var.
Evet.
E, Kınalar, şunlar, bunlar hepsi yapılıyor.
Her türlü toplantılar, eğlenceler.
Kına, toplantılar yapılıyor. Evet. Şimdi bir de moda oldu. E, kimse evinde kız istemeye falan şey yapmıyor. Kız istemeye de dışarılarda yapıyorlar. Şimdi reklamını yapacaklar onun inşallah.
Evet, evet.
Doğum günü isteme istiyor, söz kesiyorlar.
Hem kız isteme, hem kına, nişan. Evet.
Bu o dışarıda yapıyorlar artık onları da. Onlara da açığız inşallah.
Evet. Mutfak, biraz mutfaktan bahsedelim. Mutfakta neler yapılıyor şu anda?
E, lahmacun, pide, e, köfte veriliyor.
Lahmacun yedik, çok lezzetliydi.
Ondan sonra patates kızartması filan, tost filan öyle şeyler.
Evet. Kahvaltı tabii ki.
Kahvaltı var. Evet.
Kahvaltı da oluyor. O zaman İkbal ablacığım şey kahvaltı programları da burada düzenlenebilir çok rahatlıkla.
Kahvaltı var. Evet, evet, evet.
Zaten manzarasını efendim size göstermek istiyorum. Biz söylemeyelim, manzara kendisini göstersin zaten, değil mi İkbal abla? Şöyle bir gösterelim kamerayla manzarayı efendim.
Evet, evet,
İstanbul'un balkonu diye boşuna demiyorlar.
evet,
Deyim yerindeyse gördüğünüz gibi harika bir manzara eşliğinde ailenizle vakit geçirebileceğiniz çok nadide bir yer.
evet,
Buranın çok önemli bir geçmişi var. Dolayısıyla biz de buraya gelip bu geçmişi İkbal abladan dinlemek istedik. Ee, yine tekrar bir babanızın o dönemlerine bir gidelim efendim.
evet,
Bu biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi Ayazma'da birçok yer var biliyorsunuz.
evet, evet,
Mekanlar var. Burası onların içinde manzara anlamında bence gerçekten çok güzel bir numara bir yer diyebiliriz.
evet, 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 evet,
Ee, sizce geçmişe göre şu anki e, nasıl desem aslında esnaf anlamında biraz gitmek istiyorum.
evet.
Esnaflar o zaman nasıldı, şimdi nasıl? Esnaflık diyeyim yani.
Evet, esnaf o zaman tabii ki çok samimiydi.
Biraz evet.
Çok güzeldi. Mesela burada Yakacık'ın en meşhur kağıt kebapsı vardır. Kağıt kebabı eskiden e, gelir saat onda oraya verirler. Kasaplardan a- şey ısmarlarlar koyun etinden. Şimdi benim oğlum da yapıyor burada. Yani özel bir müşteri gelirse kağıt kebabı istiyorum derse oğlum da yapıyor burada.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
O biberle domatesli falan herkes bayılıyor. Orada bir koku gelir o kağıt kebabından, böyle bir lezzet olmaz. Biz çocukken üzüm bağları, zeytinlikler aşağılarda, üzüm atlarla, çok affedersiniz merkeplerle Üzümler gelir.
Evet.
İlk önce babama getirirler. Tepsilerle her gün bırakırlar. Ondan sonra çarşıya satmaya giderler.
Evet.
Üzümü meşhurdu, zeytini meşhurdu. Paytonlarla gelirlerdi buraya hep çarşıya. Öyle kimse günde beş on araba gelmezdi buraya.
Şey gibi böyle ada tarzında değil mi?
Ada tarzı. Böyle buraya arabası yoktu o zaman kimsenin.
Evet.
Hiç kimsenin yoktu arabası.
Kimse. Evet.
Şimdi her evde, her çoluğun çocuğun bile herkesin arabası var. Yoktu o zaman.
Tabii, evet.
Motor vardı. Motorcu bir amca vardı. O getirirdi. Müşteriyi buraya getirirdi. İnerken biz o motora bineriz. Ayazmada bizi indirir. Hiç kızmazdı o amca bize.
Şey gibi, şey gibi değil mi? Deyim yerindeyse böyle tatil yeri gibi bir yermiş yani.
Evet, evet. Hiç kızmaz o amca bize. Otururuz motoruna, çocuğuz. Bizi aşağı kadar bayırdan indirirdi. Biz orada inerdik.
Evet.
O gene giderdi müşteri almaya. Ya insanlar böyle bize bağırmaz, sinirli değil, kavgacı değil.
Herkes saygılı.
Şimdi herkes dışarıda bir araba kavgası, araba önüme geçtin, önüme geçtin. İnsanlarda bir sinir, bir şey böyle yani yoktu eskiden öyle bir şey.
Evet. Evet.
Burada biz de çocukluğumuzda da öyle büyüdük yani. Böyle Hristiyanların içinde büyüdük. Eğlenelim, oturalım. Akşamları kocalarını karşılarlar. Onların bir grubunun arabaları olurdu onların.
Güzel vakit geçirelim değil mi? Evet.
Gelirler, eşlerini öperler, hoş geldin der, yemek yerler. O arkadan eğlenceler başlar filan. Çok güzel yani onlarla birlikte çok güzel vakit geçirdik. Şimdi bir arkadaşım var Nadia diye, hala daha görüşüyoruz.
Ben
Hep o eskileri anlatır. O şeyleri çok sevdiğim bir arkadaşım var öyle.
ben buradan şey çıkarıyorum sohbetinizden. E, çocukluğunuz çok güzel geçmiş.
Çok güzel geçti.
Mutlu ve keyifli bir çocukluğunuz geçmiş.
Evet, evet. Hiç bir acı da görmedik. Yani babamlar vefat edene kadar bir acı da görmedik.
Evet. Allah korusun.
Hatta meşhur bir aldı kaçtılar vardı. Anayasa Başkanı bile, onların annesi falan, bu, hepsi buradalardı. Bayramda böyle bayram kahvaltılarımız olur. Onlar hala devam ediyor. Onları da annem, bir Türk o aile vardı.
Evet.
Aldı kaçtılar. Onları da davet ettik sofraya. Aa, ağlıyorlar filan böyle kahvaltıda. Ne, niye ağlıyorsunuz dedik. İşte biz geçen sene babamızı kaybettik. Ondan ha demek ki baba kaybol ölünce kahvaltıda böyle bayramda ağlanıyormuş. İlk defa onlardan gördük biz yani.
Gördünüz. Evet.
Hiç haberimiz yok böyle üzüntü, acı filan.
Evet.
Ondan sonra işte babayı kaybedince, anne ha, bayramlarda ağlamaya başlayınca dedik onlar ne kadar haklıymış.
Kaybedince anlıyor insan değil mi?
Yani
İkbal Hanım, son olarak söylemek istedikleriniz var mı? iki bin yirmi dört yılını uğurluyoruz biliyorsunuz. iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Neler söylemek istersiniz?
İnşallah sıhhat içerisinde güzel, mutlu bir şekilde bu senemizi kapı şey yaparız, başlarız.
Evet.
İnşallah savaş görmeyiz, kötülük görmeyiz. Daha güzel günler görürüz inşallah.
Günler. Daha aynen.
Temennimiz bu. Size çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni.
Çok da biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz. Dileklerinize de ta- gönülden katılıyoruz bu arada. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bizi ağırladınız.
Her zaman bekleriz.
Burada konuk ettiniz. Çok sağ olun.
Her zaman bekleriz. Çok mutlu olduk.
Sizin gibi gerçekten bir değeri tanımak benim için önemli ve mutluluk verici.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, gerek İkbal ablamın anlattıklarından gerekse bizim aracılığımızla elli yıllık, yarım asırlık bir mekana, Çamlı Çay Bahçesi'ne tanıdık, hikayesine bir geçmişe doğru bir göz attık. Ee, bizler, ben şunu gördüm, Çay, Çamlı Çay Bahçesi'ne tek yeniden e, eski haline gelebilir, yeniden canlanabilir. Şu anda zaten devam ediyor. E, bu anlamda herkesi Çamlı Çay Bahçesi'ne davet ediyoruz. Zaten çok yönlü bir mekan burası. Manzarası zaten her şeyi, yani hiçbir şey söylememize gerek yok. Manzarası zaten yetiyor diyoruz. iki bin yirmi dört yılının e, en keyifli röportajıyla e, programımızı sonlandırıyoruz. Bizler de yeni yılda sağlık, mutluluk e, ve huzur dolu e, bir yıl diyor, diliyoruz size efendim. Kartal'ın Değerleri programı devam edecek. Hoşça kalın.